Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz mısırlı pilav yapacağız. Öncelikle burada 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. Tencereme alıyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağım var. Onu da ekliyorum içerisine. Yağım eridikten sonra diğer işlemlerine geçeceğim. Evet, tereyağım güzelce eridi. 2 su bardağı mısırımı ilave ediyorum. Poşet mısırdır, marketlerde satılıyor zaten. Bunu da böyle biraz hafif çevirdikten sonra üzerine 4 su bardağı yıkanmış pirincimi boşaltıyorum. Benim pirinç normal baldodur. Siz istediğiniz pirinçle yapabilirsiniz. Evet, pirincimizi böyle güzelce bir 2-3 dakika böyle kavuruyoruz. Ben pirincimi ıslatmadım. Direktmen yıkayıp kavurdum yani. Evet, üzerine damak zevkinize göre tuzunuzu ilave edin. Bu kadar tuz yeterli olacaktır. Çünkü tavuk suyum da tuzludur. Yemeğim tuzlu gelecektir. Evet, bunu güzelce kavurduktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Tavuk suyumuz. Kaynatılmış suyumuz bu da. Tam tamına 4 su bardağı su ilave ettim içerisine. 1 bardak et suyu, 3 bardak da normal sade su, kaynatılmış su. Eğer suyum eksik gelirse zaten ilave ederim. Gelmezse zaten yeterli olsa, yani yeterli olacaktır aslında. Pirincin su alma miktarları değişebiliyor. Siz kendi pirincinize göre suyunu ilave edersiniz. Bunu artık önce harlı ateşte, sonra tüpümüzü kısıyoruz yemeğimiz kaynadıktan sonra. Evet, kaynadıktan sonra tüpün altını kısıyoruz. Bu kaynasın. Evet, pilavımın suyunu çekmek üzere. Aynen dediğim gibi kaynadıktan sonra ocağımın son şeyine kadar kısıyorum. Evet, bir 5 dakika daha böyle pişsin. Daha da suyu var. Ondan sonra sunuma geçeceğim. Evet, pilavımız pişti. Ocağımızı kapattık. Sunuma geçiyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi bir pilav oldu. Evet, sunuma geçiyoruz. Şöyle pilavımızı kabımızın içerisine boşaltıp güzelce bir bastırıyoruz. Siz istediğiniz kalıpta da yapabilirsiniz. Ben pilavımı ıslatmamıştım. Direkt yıkayıp pilavımı yaptım.
Ben pilavımı demlendirmediğim için bayağı sıcak. Şöyle tam bastırıyoruz. Evet, mis gibi oldu pilavımız. Gayet de güzel. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun.